Hocam işte geçen akşam ben tesadüfen denk düştüm. İzledim yani. Habertürk'te ben başarılı bulduğum bir gazeteci genç delikanlı var. Ne kadar genç onu da bilmiyorum ama işte yani benden genç, en azından çok gencim. Mehmet Akif Ersoy. <clears throat> Galiba aile olarak da Mehmet Akif Ersoy'un torunu ya da torun çocuğu gibi bir şey zaten.
Ha.
Evet, o da Mısır'da doğmuş galiba bu çocuk da. Ondan sonra yanılmıyorsam iyi Arapça biliyor falan. Fakat çok başarılı bir gazeteci. Karşısında şey vardı. Kara İsmailoğlu. Ulaştırma Bakanı vardı. Ulaştırma Bakanı'na şeyi sordu. Bu bant daraltma meselesini sordu ve bu bant daraltma meselesi, yani depremin ikinci gecesi, İsmailoğlu'nun şeyi çok çirkindi. Çok, çok berbat bir açıklama yaptı. Bir kere Ulaştırma Bakanı olarak o sistemin başında olması lazım. Bir kere yani en üst karar düzeyinin o olması lazımken öyle gerek görmüş birileri dedi.
Ya, ya hocam.
Bir kere.
Ya.
Yani demek böyle bir ihtiyaç varmış dedi. Şimdi ihtiyaç varmış dediği herhalde bir gün sonra bölgeye gelecek büyük, büyük üstad.
Ya.
Ondan sonra onun güvenliği sağlanacak. Ama o sırada cep telefonlarıyla mesaj atıp aşağıdan enkaz altından çıkmayı hayal eden belki de binlerce insanımız var o sırada. Ama ne oldu? Reisin güvenliği o binlerce insanın hayatından çok daha önemli hale geldi. Şimdi reisin bu bant daraltmadan haberi var mıydı yok mu bunu bilmiyorum. Ama mesela bu Kara İsmailoğlu bunu savundu şeyde. Ben bunu yani herhalde dünyada dindarlık konusunda söz söyleyecek insanların başında ben gelmiyorum, buna eminim yani, ama yine de insanın aklı takılıyor. Yani böyle bir şey yapabilen, şimdi Kara İsmailoğlu yani Ulaştırma Bakanımız herhalde kendini dindar diye tanımlıyor. Şimdi o kendini dindar diye tanımlıyorsa ben bunu çok merak ediyorum. Şimdi benim de kalkıp da sen dindar değilsin deme hakkım yok ona. O insanlar kendini nasıl tanımlıyorlarsa öyledirler. Ama bu nasıl bir dindarlık? Bunu da ben en azından sorgulamak durumunda kalıyorum. Yani bu dindarlık, tamam dindarsan dindarsın, öyle diyorsan öylesindir yani. Ben insanın beyanı esastır bu işlerde. Ama bu kadar vicdansız bir dindarlık nasıl bir olabiliyor mu? Yani vicdan şeyinin bu kadar buzdolabına kaldırıldığı bir dindarlık nasıl bir şey? Herhalde o şey bant daraltmasının sonra ilk cuma namazına gitti mutlaka Ulaştırma Bakanımız. Yani orada bir namaz kılarken namazın bir huşu boyutu var yani. Bir anda Allah'la baş başa falan kalıyorsun. Yani nasıl hissediyorlar acaba kendilerini? Bu kadar korkunç şeyler yaptıktan sonra. Bilmiyorum. Dolayısıyla AKP'nin şeyi dedim ben bugün bir yazı yayınladım bu konuda. AKP'nin din sosyolojisine katkısı diye bir yazı yazdım. Vicdansız dindarlık diye. Böyle bir din sosyolojisine böyle bir kavram getirdi herhalde. <clears throat> Vicdansız dindarlık diye. Çok üzülüyorum. Yani bu insanların kendilerine dindar demelerine de dindar, varsa kalmışsa Türkiye'de hala gerçek dindarlara da haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Ya.
Öyle bir kategoride var yani çünkü hala.
Ya.
Gerçek dindarlar var yani. Din meselesini önce vicdan ve ahlak meselesi olarak telakki eden ama ondan sonra dinin ritüellerle yerine getiren ama önce bunun bir ahlak ve vicdan meselesi olduğunu değerlendiren insanlar var. Onlara da büyük haksızlık yapılıyor eğer Ulaştırma Bakanı kendini dindar diyorsa yani.
Hocam
Evet hocam, pardon.
estağfurullah. Yani İmam-ı Azam, bugün Müslümanların inandığı mezhebin kurucusu İmam-ı Azam dönemin iktidarına itiraz ettiği için hapiste öldü. Bunu asırlardır Müslümanlar anlatırlar. Kıssa olarak anlatırlar. Peki bu tür şeyler Hazreti Ali'nin Kerbela'da, Hazreti Hasan Hüseyin'in hakikat adına yaşadıklarını anlatırlar. Gözyaşı dökerek anlatırlar. Peki bunları hikaye olarak anlatmanın ötesinde inançlı bir insan olarak bunlardan sana düşen nedir? Sen hiçbir zulümde konuşmayacak mısın? Hiçbir zulme itiraz etmeyecek misin? Daha kötüsü ses, yani bir hadise göre şöyle diyor. Müslüman bir zulüm gördüğü zaman ona önce eliyle fiziksel olarak müdahale etmelidir diyor. Yani yetiyorsa mesela yolda giderken bir erkek bir kadını evire çevire döverse o ülkede çok görürüz biz bunları.
Evet.
Ona gidersin, bir dakika, bu senin karın bile olabilir, anan bile olabilir. Kimin olduğundan bağımsız olarak sokağın ortasında bir kadını dövemezsin diye ben birkaç defa dayak yemişliğim var bu müdahaleyi yapmış olmaktan dolayı. Buna müdahale edersin. Bunu başaramadığın yerde bağırırsın. Ey millet gelin buraya, burada bir zulüm oluyor, bunu engelleyelim birlikte. Bakın burada kötü bir şey oluyor diye sözle engellersin diyor hadis. Bunu ikisini de yapamadığın yerde hiç olmasın kalbinden o kişiye karşı mesafe koyarsın. Yanında olduğunu göstermezsin.
Polis çağırırsın, bir şey yaparsın, ne bileyim yani bir şey.
Şey yaparsın. Türkiye'nin Müslümanları bu bize anlattıkları kıssalar bunların karşılığı olmuyor. Geçen hafta söyledik hocam, kabul etmek zorundayız. Bu ülkede din diye bir yeni bir din kurulmuş. Bu dinin peygamberi maalesef Recep Tayyip Erdoğan, Kabe'si güç odağı olarak saray, herhalde kıblesi de çıkar. Döviz, dolar, arsa, rant, bunlar herhalde. Bunları temin ettiğin zaman Kemalist'i de satın alıp yanına geçirtiyorsun. Bak kaçıncı Kemalist oldu değil mi? Siz şimdi Hulki Cevizoğlu'nun o kadar konuşmalardan, dini programlardan sonra, eleştirilerden sonra gidip de neyin karşılığında Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinden milletvekili adayı oldu? CHP'nin Mehmet Ali Çelebi'si Erdoğan tarafından cezalandırıldıktan sonra ne oldu ki gitti oradan siyaset yapmaya başladı? Metin Feyzioğlu'na ne oldu bir gecedeki bu Kemalistlerin anlı şanlı altın çocuğu bir anda Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına geçti? Demek ki Türkiye'de
Yeni bir din kurulmuş. Yeni bir din.
kutsalın kıstası demek ki hocam Kabe, yani kıblesi para insanların. Bunu veriyorsun ve satın alıyorsun. Veriyorsun, satın alıyorsun. Ya enteresan yani, sözün bittiği yer tabii ki böyle olunca. Peki hocam bu banklar
Şu bakanların mesela, Ulaştırma Bakanı'nın mesela merak ediyorum. Birinci derece yakınları banka hesaplarına bir gün herhalde bir bakılır herhalde, değil mi? Ne oldu, ne var? Bunları açıklayacaklar mı seçime girerken şimdi? Mal varlıklarını.
yani bunu
Ulaştırma Bakanlığı Türkiye'de en, en büyük ihaleleri yapan bakanlık.
hocam bu bakanlıklar enteresan yani bu şu an bütün icraatçı bakanlıkların hepsi siyaset sahnesinde seçim satımı halinde. Şimdi düşünsenize Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başındaki kişi seçim kampanyası yapacaktır diye bu İHA ve SİHA'ların üzerine konup kalktığı söylenen bir SİHA gemisi, uçak gemisi yapamazlar. Uçak gemisi yapmak başka bir teknoloji. O SİHA'lar küçücük şeyler. Onlar inip konuyormuş. Bir tane gemi yaptırmışlarmış. İspanya'dan yapılıp gelmiş. Okudunuz mu detaylarını bilmiyorum. Bu geminin sürüş güvenliği yokmuş. Bir takım kritik testleri henüz geçememiş. Ama Recep Tayyip Erdoğan seçimde propaganda yapmak için uçan kaçan her şeye muhtaç olduğu için boş verin biz o riskleri alıyoruz, imzamızı da atıyoruz, siz işinizi yaptınız verin onu bize diye alıp getirtmiş. Şimdi İstanbul'a onu limana çekecek. Halkımız binsin görsün diyor neler yaptık, nasıl şahlandık diyor. Bu arada onun üzerine uçan ve kalkan herhangi bir SİHA gösterilemiyor. Deniyor ki vinçle bir iki tane SİHA üzerine konulmuş. Millet gidecek onları ziyaret edecek. Şu TOGG'da olaydaki üç kağıda benzer bir olay şimdi de burada oluyor. Karadeniz gazı çıktı, bütün evlere geldi. Yerli uçağımız havada göklerde uçuyor denen Altay tanklarında biliyorsunuz ilk tankımızı yaptık dediler. Alayı yalan çıktı, olmadı. Şimdi bir de buna vay SİHA'mızın konacağı gemi yaptık diye bir şey. Şimdi bu devlet imkanıyla böyle bir propaganda yaptırılabilir mi hocam? Bu suç değil mi bunlar?
Tabii. Bir de bütün bakanlar, bakanlıkların yani devletin bütün olanaklarını kullanarak bölgelerde birinci sırada aday oldular.
Korkunç.
Şimdi yeter söz milletindir sloganını kullanmak istiyordu. Hele 14 Mayıs tarihini de biraz onun için tercih etti galiba Erdoğan. 14 Mayıs tercih etti. 14 Mayıs malum 1950'de siyasal iktidarın el değiştirdiği bir tarih. O siyasal iktidarın el değiştirdiği 14 Mayıs 1950'de de Demokrat Parti'nin sloganı bu meşhur. Yeter söz milletindir diye bir de el işaretiyle yani dur anlamına Şimdi ama bu sefer yeter söz milletindir diye bir sloganla giriyor. Fakat bütün bakanlar birinci sıradan aday ve devlet olanaklarını kullanarak seçime giriyorlar. Kime karşı? Vatandaşa karşı. Ya böyle bir, yani böyle bir ne diyeyim, kelime bulamıyorum. Tuluat desem tuluat değil, rezalet desem yani yetmiyor. Yani yetmiyor. Kelime yetmiyor artık Türkiye'de. Kelime,
Şimdi hocam Yüksek Seçim Kurulu bu duruma itiraz etmemiş bulunuyor an itibariyle.
evet. Yani bir başvuru yapıldı, bakalım ne olacak. Ama bakın o çok güzel bir konuya girdin. Teşekkür ediyorum İbrahim Hocam. Bak şimdi Yüksek Seçim Kurulu şeyin diploması konusunda bir şey yapmadı. Yani diplomanın orijinalini istemedi. Anayasanın 101. maddesindeki açık hükmü
Çalıştırmadı.
aynen Erdoğan'ın ve çevresinin yorumu gibi yorumladı, girdi. Şimdi de bu bakanların şeye girmesini, bakanlar çünkü kendi yaptıkları anayasada kamu görevlisi yazıyor karşısında. Gerek saati istifa etmeleri gerekiyor onların seçime girmeleri için. Etmediler. Şimdi bu İYİ Parti tarafından şeye götürüldü. Şimdi burada da %99.9 diyorum, hatta %100 diyorum. Mutlaka yine bunun da anayasaya ve seçim kanunlarına aykırı olmadığı doğrultusunda bir karar verecek şey Yüksek Seçim Kurulu. Şimdi bu kadar açık ihlalleri yapan bir Yüksek Seçim Kurulu'nda biz 14 Mayıs gecesi oraya giden bilgi akışının doğru tasnif edileceğini varsayıyoruz. Bu da biraz şey gelmiyor mu sana? Yani bana zor geliyor yani. Yüksek Seçim Kurulu'nun böyle bir görevi var. Oraya bir bilgi transferi olacak. O bilgi transferi tasnif edecek. İddia şeyin yani bu altılı masanın içinde çok güçlü bir ekip kurulduğu, bu işleri çok iyi bilen kişilerin bu grupta olduğu ve onların da ifade ettikleri her türlü önlem alınacak, korkmayın, bir şey yapmaları çok zor diyorlar. Ben bir hafta 10 gün önce şeye yeni seçilen, YSK'ya seçilen CHP'li şeyi, parti şeyi olarak, onların oy kullanma hakkı yok ama orada şey olarak bulunuyorlar, müşahit olarak bulunuyorlar. Çok iyi bir sistemimiz var. Asla hiçbir şey kaçmayacak dediler.
Sandık müşahidi olarak başvuranların sicilinin çok iyi incelenmesi lazım hocam.
Tabii.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın Millet İttifakı'nın sandık müşahitlerinin içerisine büyük miktarda militanlarını onlardanmış gibi sunarak para verip satın alarak sokmaya çalışacağını düşünüyorum.
O da olabilir. Gerek de kalmayabilir hocam. Çünkü bugün aldığı YSK'nın en son kararı nedir? Söyle bakalım sana bir soru. Bugün YSK'nın aldığı son karar. Şimdi şey girmiyor ya, HDP seçime girmediği için son seçimde işte onun bir koşulu var. Sandık kurulu üyesi olmak için. Müşahit başka bir şey var. Sandık kurulu üyeliği var. Orada imza atıyorlar yani tutanağın altına.
Dolayısıyla HDP'lilerin atma yetkisi vardı. Fakat bu şu anda Yeşil Sol Parti'de yok böyle bir şey. Çünkü ilk defa seçime giriyor bu parti. Dolayısıyla bu YSK kararına göre geçen HDP'lilerin yerlerini MHP'liler alıyormuş şimdi bu seçimde.
Of.
Bugün çıktı bu karar.
Buyur.
Bugün çıktı bu karar.
Buyur.
Yani o sandıklardan HDP'liler çekiliyor. HDP'lilerin çekildiği yere MHP'liler geliyormuş. Ama yani benim bir de şöyle biraz bir metafizikte bir inancım var. Bu kadar baskı bir şekilde bunun şeyini alacaktı seçimde. İnsanlar bu kadar baskıya bir tepki gösterecekler. Bu kadar ahlaksızlığa, bu kadar baskıya, bu kadar adaletsizliğe mutlaka bir tepki olacak toplumdan diye düşünüyorum.
Hocam ben size bir şey söyleyeyim. Şu anki baskı ortamında, zulüm ortamında ve ulufe dağıtılma ortamında halkımızın ahlak standardını da biliyoruz. Şu anki anketlerin hiçbirinin doğru olduğuna inanmıyorum ben. Olamaz.
Bence
Tanım gereği olamaz hocam. Bu kadar baskı ortamında.
aynı fikirdeyim.
Evet.
Aynı fikirdeyim.
Ben size söyleyeyim.
Burada
Sağlam durulursa bütün handikaplara rağmen sonuç %40'a %60 diye oynamak lazım.
en azından, en azından, en azından, en azından.
Buraya oynamak lazım. Ama halkımızın o gün ve 15 Mayıs gecesi meydanları bırakmaması şartıyla hocam. 1 milyonluk paralel yapılara karşı Sadat'ı, bekçisi, osu, busu, haramzadesi yenmiş, kader ortağı haline getirilmiş, dünya yıkılsa 1 milyonluk bir kesime karşı şu 64 milyon rey verecek insan var. Doğru mu hocam?
Evet.
Şu 50 milyon insanın bir gece şu meydanlarda yatması gerekir. Biz bu ülkeyi size vermiyoruz demesi lazım. Diktatörleri götürmek, evde gidip uyuyarak, plaja giderek, ben reyimi verdim şimdi de evime dönüyorum diyerek olacak şeyler değildir. İlk defa bir otoriteryen rejim, maalesef altını çizerek söylüyorum, son zamanlarda ilk defa kan dökmeden bir otoriter rejim defedilebilecek mi edilemeyecek mi tartışmasını yapıyoruz şu an.
Evet, evet. Aslında Türkiye bunu başarırsa <clears throat> Türkiye'nin hanesine muazzam bir tarihi iftihar vesilesi gelecektir. Onu da söyleyeyim. Yani Türkiye'nin tarihine muazzam bir iftihar vesilesi gelecektir.
Aynen.
Bunu yapabilirlerse. Yani Brezilya yaptı mesela iyi kötü. Ben Brezilya'da bunun iktidarı bırakacağını düşünmüyorum Bolsonaro'nun.
Nasıl yaptı hocam? Orduya yaptığı çağrıyı ordu karşılıksız bıraktı.
Evet.
Müdahale etmedi halkın iradesine. Ben Türkiye'de de ordunun müdahalede bulunacağını zannetmiyorum. Türk ordusu Türk halkının iradesini seçimde yansıttığı bir ortamda devreye gireceğini zannetmem. Erdoğan o gece bürokrasiden ve ordudan beklediği bir desteği alamaz.
Korkarlar.
Paramiliter ekibiyle ürkütmek, korkutmak ve sindirmek yoluna gider. Yüksek Seçim Kurulu'ndaki adamların başına bunu imzalayacaksın diye silah dayanabileceği bir geceden söz ediyorum. O yüzden Türk halkının o gece meydanlardan eve dönmemesi lazım diyorum.
Profesör Timur Kuran. Sen de mutlaka tanıyorsun tabii Timur'u.
Tabii.
Benim de lise arkadaşımdır.
Timur ilginç bir tweet attı. Yani Türkçe şey yapıyor. Diyor ki o akşam diyor mutlaka diyor YSK'da ordu da bu işe karışmak isteyecekler diyor. Ama bir aşamada diyor, bir aşamada ordunun içinde de birileri, YSK'nın içinde de birileri ya bu seçimi kaybetti şey. Biz şimdi bu yanlışı yaparsak eninde sonunda bu iktidar değişecek, bizim canımızı okurlar deyip doğru çizgiye geleceklerdir diye bir tweet attı.
Hocam
Yani önce böyle bir şey olacak, böyle talep olacak ama ordunun içinde bir grup diyecek ki ya bu seçim yani sadece ahlaki nedenlerden değil, bu seçim gitti. Bizi asarlar derler askerler. Asarlar yani bizi. Yani kurşuna dizilir. Şey çok sert bir açıklama yaptı. AKP Ordu İl Başkanı ve biraz önce görevden aldılar. <laughs> AKP Ordu İl Başkanı'nı. Bu listelerle burada seçimde çok büyük sıkıntı çekeceğiz dedi şey. Başa Milli Eğitim Bakanı'nı getirdiler çünkü Ordu'da birinci sıraya. Ordulu mu bilmiyorum o çocuk. Milli Eğitim Bakanı. Ama AKP'nin il başkanı, Ordu İl Başkanı bu doğru bir liste değil diye açıklama yaptı. Ve hemen bugün yani bir saat önce genel merkez görevden aldı şeyi. Ama bir il başkanı bu açıklamayı yapabildi. Yani.
açıklama yapabildi çünkü tüm şansını kaybetti. Çevresi ve kendisi hiçbir yerden listeye konulmayında evet yapabildi bunu. Çünkü başka bir imkanı kalmadı.
Bu ne önemliymiş bu liste denen şey. Neler oldu bitti ya. Ne önemliymiş bu liste ya.
Hocam bu listelerdekileri içermek üzere Millet İttifakı'nın bütün adaylarına açık ve seçik şeffaf bir mal varlığı bildirimini yaptırtması lazım.
Bugün bir gazeteden baktım. Ya da internetten araştırdım, buldum. Her sene bakarım. Artık Türkiye'nin biraz bu işleri aşması lazım. Seçilme ihtimali olan yerlerde Türkiye'nin gayrimüslim azınlıklarından sadece iki kişi var. Yeşil Sol Parti'den bir Süryani milletvekili adayı var. Seçilebilecek bir yerde. George Aslan diye yazmışlar ama Süryaniler George demez aslında. Circiş derler. Circiş'tir. Yani George'un bildiğimiz George'un Süryanice'de karşılığı Circiş'tir. Circiş Aslan diye birisi var. Bir de AKP bir Ermeni aday çıkarmış. Sevan Sıvacıoğlu diye. Onun dışında var bir iki tane ama seçilme olanağı olmayan yerlerden yani. Mümkün olmayan yerlerden. Hakikaten mümkün olmayan. Ondan sonra mesela CHP gibi bir partide niye Türkiye azınlıklarından onların da temsil edilmesi çok şey bir şey olur Türkiye için. Önemli bir şeydir yani bu.
Tabii ki, tabii ki,
Ondan sonra niye yok mesela CHP şeylerinde? Bak AKP'den bile çıkmış bir tane bir Ermeni aday. Sevan Sıvacıoğlu diye bir çocuk. Ondan sonra CHP'de maalesef yok. Bunu da biraz üzüntüyle karşıladım yani açısından.
tabii ki, tabii ki.
Hakikaten üzüntüyle karşıladım. Hakikaten o üstelik ortada aday gösterebilecek çok insan vardı.
Bilmiyorum mesela yani Hrant Dink'in rahmetlinin eşine teklif götürdüler mi? Niye götürmediler, götürmedilerse? Yani bilemiyorum. Yani bir de bütün toplumun kabul ettiği, Türkiye'de koşulsuz kabul ettiği şeyler var. Ben bir gün bir şeyle bir Ermeni bir arkadaşla bir program yapıyordum. Bu gayrimüslim lafına çok kızdı. Böyle kullanma dedi bana.
Ben de kızıyorum hocam.
O zaman, çünkü o zaman da ben de size gayri Hristiyan desem ne olur dedim mesela.
Evet, evet. Yanlış bir şey.
<laughs> Gayri Hristiyan desem olur mu dedi.
Evet. Müslümanlık referansı üzerinden modern hukuk devletinde ifade etmememiz lazım.
Referans üzerinden yapmamak. Çok doğru. Benim kullandığım bir tabirdi. Bundan sonra kullanmamaya çalışıyorum. Şimdi yine kullandım ama sonra da tasfiye etmek için yani.
Çok.
Bunu bu hikayeyi de anlattım yani.
Evet, evet. Çok doğru. Ne demek lazım hocam gayrimüslim yerine? Ne demek lazım?
Hocam hiçbir referans vermemek lazım bunlar. Yani hatta bana kalsa kendi bu Türkiye'nin Lozan'daki azınlık statüsünde düşünmek lazım bir daha. Onların bazı mesela Kürtlerde olmayan hakları var. Kendi ana dillerinde eğitim hakları var. Bu ana dilinde eğitimi herkese yaydıktan sonra ana dilde eğitim hakkını Türkiye'de Kürtlere de Araplara da tanıdıktan sonra ondan sonra da başka dil gruplarına bence artık bu azınlık statüsünü gözden geçirmek lazım. Eşit vatandaşlık ilkesi yani. Yani hoşuma da çok gittiğini söyleyemem yani bu tabirin.
Evet, evet.
Ondan.
Yani illa da mecbursak bu din üzerinden bir referansta bulunmaya, gayrimüslim ifadesinin yerine Hristiyan vatandaşlarımız ve Musevi vatandaşlarımız demek lazım.
Hristiyan, Ermeni var. Musevi vatandaşlığını demekte Ermeni, onlar da Hristiyan, Ermeniler de hepsi Hristiyan.
Ermeni vatandaşlarımız demek.
Bir kısmı Katolikler de var aralarında ama Gregoryenler ama onlar da Hristiyan sonuç olarak.
Evet, evet.
Katolikler, Hristiyan, hepsi Hristiyan.
Genel kategoriye referans vermek lazım.
Genel kategori olarak Hristiyan vatandaşlarımız dememiz. Ama işte evet.
Çünkü o zaman şöyle oluyor hocam, şuur altımız sürekli aslında ders kitaplarının da bu gözle baştan sona gözden geçirilmesi lazım.
Tabii.
Ortada bir milleti hakime var.
Evet.
Öyle olunca bir de milleti mahkumeler grupları, öbekleri oluyor.
Var. Tabii çok doğru. Çok doğru.
İşte buradan kurtulmak lazım.
Mesela Kürtler için bile ki Kürtler artık çok şey bir nüfusu %20'sine yakın. Mesela Kürt kökenli vatandaşımız deniyor. Ama kimsenin benim için Türk kökenli vatandaş dediğini duymadım bugüne kadar.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum?
Kürt, kökenimiz Kürttü de sonra ne olduk?
Kimse ben
Evrimleştik, Türk olduk, değil mi yani?
yani kendi benim için kullanılmıyorsa, kullanmıyorlarsa buna, bir Türk kökenli vatandaş demiyorlarsa bana, kimse demiyorsa o zaman Kürtler için de Kürt kökenli vatandaş demememiz lazım.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Bu da bir mantık.
Ders kitaplarının hocam bir insan hakları grubu tarafından
O çok şart, şart, şart.
baştan sona yeniden yazılması lazım.
Şart, şart, şart.
Evet. Hocam herhalde zamanımız gibi bitti bu vesileyle.
Hocam bir şey söyleyeyim, bir anımı anlatayım. Anı çok kısa, 2 dakika içinde.
Siz bitirin böylece hocam programı.
Ben bu işe çok kafayı taktım.
Kaç sene oldu? 20 sene, 20 sene olmadı ama 15-16 sene oldu en azından. Bir şekilde Yunanistan Eğitim Bakanı bir hanımefendi vardı. Profesör, psikiyatri, yani tıp doktorudur, psikiyatri profesörüydü. Onunla tanışmıştım. Dedim ki ya bir şey yapalım. Sizi İstanbul'a davet ediyorum dedim bakana. Şu okullardaki eğitim şeyindeki materyallerindeki bu Türkiye karşıtı ya da Yunanistan karşıtı şeyleri açalım ve bakalım. Kadın bunu çok makul karşıladı ve hakikaten geldi. Ekibiyle geldi Türkiye'ye. Biz de bir şey düzenledik. Şey katıldı şeye, Hüseyin Çelik katıldı sağ olsun şeye, toplantıya. Fakat orada karşıma çıkan tabii manzara, yani bizim kitaplarımızda bizim dahi bilmediğimiz neler çıktı ortaya. Ama aynı şekilde Yunanistan'ın eğitim materyallerinde de ya inanılmayacak şeyler var. Yani inanılmayacak şeyler var. Bu ulus devlet denen model insanlık ölçütlerini fazla zorluyor. <laughs> Fazla zorluyor.
Almanya'nın Hitler tecrübesinden sonra ders kitaplarına, müfredata yaptığı bir müdahale var hocam. Onu da bir ara konuşuruz bu bağlamda.
Evet, inşallah. Evet. Çok önemli.
Nasıl çocukların perspektifini, duruşunu değiştiren müthiş bir şey. Yani bu ders kitapları önemli bir şey yani.
Tabii. İbrahim Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok çok sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere hocam.
Çok muhterem izleyicilerimiz, çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Haftaya tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyoruz.